MHP Düzce İl Başkanı İlhami Caboğlu, ilçe belediye başkanları ve ilçe teşkilat başkanları ile düzenlenen kahvaltıda bir araya geldi. İl yönetimi toplantısının ardından bu defa ilçe belediye başkanları ve ilçe teşkilat başkanları ile bir araya gelen MHP Düzce İl Başkanı İlhami Caboğlu, hafta sonu yapılacak olan kamp öncesinde teşkilatlarla sorunları paylaşmak, 2009 yılının genel değerlendirmesini yapmak üzere bir araya geldik dedi.
Biz teşkilatlara ve istişareye çok önem veren bir teşkilat olarak daha öncesinden İl Yönetim Kurulu, bugün de ilçe başkanları ve belediye başkanlarıyla beraber bir toplantı tertip edeceğiz. Şimdi malum biliyorsunuz genel merkezimizin yapmış olduğu bu hafta sonu itibariyle cuma, cumartesi, pazar günü bir kampımız olacak. Bundan önce istişarelerin sonucunu ve teşkilatların görüşlerini daha 2019 ve geçmişle alakalı güzel bir toparlama anlamında biz de burada yapacağımız istişareler sonrasında genel merkezin yaptığı toplantıda görüş beyan edeceğiz. Düzce'yi masaya yatıracağız. Düzce ile ilgili konuları tek tek ele alacağız.
Toplantı öncesinde sorularımızı yanıtlayan İlhami Caboğlu, MHP'de il başkan adaylığını açıklayan isimlerle ilgili olarak sorulan soruyu cevaplandırdı.
Şimdi bizim çok güzel söylediniz. Yani kongre süreci yok ama genel merkezin yapacağı herhangi bir kongre süreciyle bu süreç zaten kendiliğinden başlayacak. Ama bu çok önemli bir husus. Yani kongre olmadan Milliyetçi Hareket Partisi'nde geçmişte de bu söylemleri yapan, genel başkan üzerinde söylemleri yapan bir kesim insanlar vardı. Ama bunların amaçları belliydi. Ama bu il bazında bunu aldığınızda tabii herkes, Milliyetçi Hareket Partisi'ne üye olan her birey her yere aday olabilir. Ama süreç başlamadan bunu dillendirmek bu art niyetli olarak kabul ederiz. Bu doğru bir husus değildir. Ben geçmişte de hep söyledim. Aday olmak isteyen, aday adayı olan herkesin de Düzce'de ben onların da il başkanıyım. Onların da çıkar ve menfaatlerini korumak, kollamak zorundayım. Mühtedir olsunlar. Bizim üyemiz, bizim delegelerimiz bu konuda geçmişte 50 yıllık bir siyasi parti olmamız hasebiyle bu konuda çok deneyimli ve tecrübelidir. Kimi yeterli göreceklerse, kimin daha iyi hizmet edeceğini düşüneceklerse onu destekleyip onu kongrede başkan yapacaklardır. Ama süreç daha başlamamıştır. Çok önce de bunu söylemek, dillendirmek hem teşkilatı ve hem kendilerini yıpratacaklardır.
Caboğlu, Belediye Başkan Yardımcısı Celal Kasapoğlu'nun İSKİ Vekil Genel Müdürü ile yaşadığı seviyesiz tartışmaya da değindi.
Şimdi şunu çok iyi bilmek lazım. Oturduğunuz makam, mevki, koltuk Oranın sorumluluğunu iyi idrak etmek lazım. Gittiğiniz yerde de aldığınız cevaplarda da ne şekilde nasıl hareket edeceğinizi çok iyi bilmek lazım. Çünkü sizin oturduğunuz ve işgal ettiğiniz koltuklar bu milletin temsilen işgal ettiğiniz koltuklar. Tabii bu tatlı iyi tasnif ettiğimiz bir durum değil. Biz İstanbul'un İSKİ'de oturan o genel müdürünün çapını ölçmesini de biliriz. Çapını da artık öğrenmiş olduk zaten. Çapı olmadığını da görmüş olduk ama bu tip söylemlerin ülkemize bir kazanç elde edeceğini düşünmüyorum. Burada keşke İstanbul'a gidilmeden önce bir kamuoyu oluşturulup Düzce'de diğer siyasi partilerle, il başkanlarıyla zaman zaman bir araya geliyoruz zaten. Bu konuyla ilgili bir kamu oluşturulup öyle gidilseydi daha iyi olurdu. Ama burada şunu da çok yani önemsediğim için söylemek istiyorum. Şimdi geçmişte AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediyesi AK Parti'de olduğu zaman hep işte İSKİ, İSKİ, İSKİ diye bağıran, çağıran Cumhuriyet Halk Partisi ve ittifakın ortağı olan İYİ Parti'ye seslenmek istiyorum. Bundan sonra İSKİ ile alakalı söylemlerimiz Cumhuriyet Halk Partisi üzerine olacaktır. Bu konuyla ilgili de kendilerinden de bir açıklama bekliyorum. Çünkü bizim belediye başkanımıza yapılan hareket kendisine değil Düzce'ye yapılmış olarak sayıyoruz. Bu konuyla ilgili de Mahmut Tanal'la ilgili hemen koşup ekran başına demeç veren arkadaşlardan da bu konuyla alakalı hızlı bir şekilde cevap bekliyorum. Bunu kamuoyunun da beklediğini bilmelerini istiyorum efendim.